Kuş gribi, domuz gribi derken bu yılın salgını da H üç N iki gribi oldu sayın seyirciler. Ama daha da fenası öldürmeyip süründüreni de var. Yolsuzluk gribi. Buyurun izleyelim.
Evet, neniz var kuzum?
Aşırı halsizliğim var doktor bey.
Hmm, aşırı derken?
Yani içimden hiçbir ihaleye girmek gelmiyor.
Anladım. Başka neniz var?
Böyle kutu kutu öksürüyorum. Yani kutu kutu derken kuru kuru demek istedim.
Anladım. Peki eklem yerlerinizde ağrı var mı?
Hem de nasıl doktor bey? Özellikle de akrabalarıma eklemlediğim noktalarda sorunum var.
Anlıyorum. Peki iştahsızlık?
Var var. Canım hiç rüşvet almak istemiyor mesela.
Oo, anladım. Siz yolsuzluk gribi olmuşsunuz maalesef kuzum.
Yapmayın ya. Dilim de keşe gibi. Nutuk at deseler atasım yok.
Anladım. Peki gayipten sesler duyuyor musunuz?
Tabi tabi. Sabaha karşı uykumdan uyanıyorum. Güm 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 kapı yumruklanıyor gibi sesler duyuyorum.
Sizin durumunuz biraz fena kuzum, fena.
Ne yapacağız doktor?
Bakın şöyle yapacağız. Gazetelerde yolsuzluk haberlerini okuduktan sonra ellerimizi muhakkak sabunla iyice ovarak yıkayacağız.
Anladım.
Televizyon haberlerini seyrettikten sonra da yine ihmal etmiyoruz. Parmak atıp kendimizi istifra ettiriyoruz. Anladık mı kuzum?
Anladım kuzum. Teşekkür ederim. Sayın seyirciler, televizyonların yeni fenomeni Operasyon ve Yol Durumu programı. Her sabah milyonları ekran başına topluyor. Buyurun izleyelim.
Ee, bir çay daha içer misin Muzaffer?
İçerim, içerim de sen şu operasyon ve yol durumu haberlerini bir aç bakalım. Evden çıkmadan izleyelim Süheyla.
Heh, açtım Muzaffer. Günaydın sayın seyirciler. Operasyon ve yol durumuyla karşınızdayız. Boğaziçi Köprüsü Emniyet Şeridinden Büyük Dalavere operasyonuna giden polis araçları yüzünden trafik yoğun akıcı bir şekilde devam ediyor.
Bak, başlamış büyük dalavere operasyonu Süheyla.
Öyle mi Muzaffer? Fatih Sultan Mehmet Köprüsü Kozyatağı bağlantısında çuval dolusu operasyonuna giden ekip otosu ile Anadolu boyu üçkağıt operasyonundan dönen polis minibüsünün çarpışması nedeniyle trafik yan yoldan veriliyor. Ay, yaralı yoktur inşallah Muzaffer.
Yok canım, olsa söylerdi.
E yüz yolu Gazi Osman Paşa çıkışında numaranın sonu yok operasyonundan dönen polis otobüsünden yola dökülen şüphelilere dikkat etmenizi ikazıyla hepinize iyi günler diliyoruz sevgili seyirciler. E, Muzaffer sen de kalk artık, geç kalacaksın. Aa, sana dedi kız Muzaffer.
<laughs> Kalktım kalktım. <laughs> Hadi eyvallah.
Güle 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 güle.
Sayın seyirciler, zamanlama manidar sözü bir süredir siyasetin en çok kullanılan klişesi haline geldi. Ne zaman bir olay patlak verse siyasilerin ağzından hemen bu söz dökülüveriyor. Zamanlama manidar. Buyurun izleyelim efendim.
Aa, çiçekler solmuş.
Ya zamanlama manidar.
Ay ay ay, böreğin altı yandı ya.
Yandı mı? Zamanlama çok manidar.
Ay, bugün başım çok ağrıyor Kazım.
Hmm, zamanlama manidar, zamanlama.
Kazım ne diyeceğim? Amcamlar bu akşam misafirliğe gelecek.
Bu akşama zamanlama çok manidar.
Ay yeter be! Zamanlama manidar, zamanlama manidar. Ağzından başka laf çıktı yok. Kafayı yedin sen iyice Kazım. Ben çocuğu da alıp annemlere gidiyorum. Yürü oğlum, yürü yürü.
Aa, vay be. Çocuğu da alıp resmen beni terk etti değil mi? Ama zamanlaması çok manidar. Boşuna kullanmamışım demek. Vay be. Sayın seyirciler, kızlı erkekli oturuyorlar ihbarı ölüm getirdi. Bir komşuları apartmandaki öğrencileri şikayet etti. Polis kapıya dayandı. Bir erkek öğrenci paniğe kapılıp kaçmak isterken dördüncü kattan düştü ve hayatını kaybetti. İzliyoruz efendim. Kerpeten Necmi.
Buyur baba.
Haraç işi ne alemde?
Topluyoruz baba. Bir mekandan itiraz geldi. Tak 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 sıktık topuklarına.
Aferin. Ustura Mahmut. Buyur baba. Kaçakçılık işi ne durumda? Babacım mallar geldi. Gümrükte bir sorun çıktı. Rüşvetimizi verdik, hallettik. Eyvallah, aferin. Kıskaç Şakir.
Buyur baba.
Zehir işi ne alemde?
Zehirleri aldık, satmaya başladık baba. Peynir ekmek gibi gidiyor.
Aferin, aferin size çocuklar. Biraz da şantaj işine girelim diyorum. Onda da güzel para var.
Emrin olur baba. Yat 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 yat.
Yat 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 yat.
Kimse kıpırdamasın.
Eyvah, basıldık.
Sizi namussuzlar, sizi alçaklar. Allah Allah, bir dakika. Ee, yanlış ihbar galiba ya.
Evet ya, burada hiç kız yok. Lan kızlı erkekle oturmuyorsunuz değil mi burada? Hiç olur mu memur bey? Biz böyle sap sap oturuyoruz burada.
Ha, iyi o zaman. E, pardon ya, kusura bakmayın. Siz devam edin, devam edin. Yanlış ihbar.
Güle güle, güle güle memur bey. Ha, ne diyorduk beyler? Gasp, adam yaralama, çek senet, onları da ihmal etmeyelim. O işlerde de iyi para var, tamam mı? Emrin olur baba.
Emrin olur baba.
Hadi bakalım, aferin. Sayın seyirciler, İstanbul'da dört gün önce başlayan dayak atma olayı devam ediyor. Beşinci gününe giren dayak atmadan bugünkü görüntüler geliyor şimdi ekranlarınıza. Buyurun izleyelim.
<laughs> İmdat, adam öldürüyorlar.
Al ulan sana.
Ah, polis yetişin, adam öldürüyorlar.
Ulan istediğin kadar bağır. Geberteceğim seni, geberteceğim.
Ah, İmdat polis.
Kafanı kıracağım, kafanı.
Ah, ah, yaşasın polis geliyor.
Al ulan.
Ah, imdat memur bey, kurtarın beni. Başka polis ara, benim görev yerim değişti. Acil oraya gidiyorum ben. Ama ama bir dakika. Ana.
<laughs> Al, al bakalım.
Ah, İmdat, adam öldürüyorlar.
Boşuna uğraşıyorsun, boşuna. Al bakalım.
<laughs> Polis yok mu?
<laughs>
Aha, aha ekip otosu geliyor. Oley be, kurtuldum. Memur bey yardım edin.
Vallahi kardeş kusura kalma ya. Yeni görev yerimize intikal etmemiz lazım. O yüzden benim gitmem lazım. Hadi eyvallah.
Ama bir dakika.
<laughs> Ah ettim seni iki bin on dördün Nisan ayına kadar döveceğim. Al ulan. <laughs>
<laughs> Memur bey, memur bey yetişin. <laughs> Merhaba, hala dayak mı yiyorsun sen lan? <laughs> Evet memur bey yardım edin ne olur. Şimdi olmaz. Yeniden ilk görev yerime tayinim çıktı, gitmem lazım. Ama...
Bak bak diyorum sana. Seni Nisan'a kadar döveceğim, inanmıyorsun bana ya. Bak duyum aldım. Daha iki üç ay sürecekmiş bu yer değiştirmeler. Şimdi başlayabiliriz. Al ulan.
<laughs> İmdat polis! Polis!
Sayın seyirciler, Koca Kafalar Baba Haber Bülteni bugünlük sona erdi. Yarın tekrar görüşmek üzere. İyi akşamlar.